Aydın Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Ülken, asgari ücretin bin üç yüz T L'ye yükselmesiyle işveren üzerinde artan vergi yükünün yeniden ele alınması gerektiğini belirtti. Hakan Ülken, alnının teriyle çalışan işçilerin her zaman haklarını daha fazla almasından yana olduklarını, fakat bu ücretlerin ödenmesi için işverenin de kazanması gerektiğini belirterek asgari ücretin artmasının bu ücretteki vergi yükünü arttırdığını rakamlarla açıkladı. Asgari ücretin maliyetleri artıracağını, bunun da tüketiciye yansıyacağını dile getiren Ülken, bunun yanında kayıt dışılık ve işçi çıkarma endişesi yaşadıklarını da ifade etti.
Öncelikle şunu ifade etmek lazım. İnsan olan her birey herhangi bir bireyin alacağı minimum ücretin artmasından rahatsızlık duymaz. Ee, bizim kültürümüzde işçimizin sırtındaki ter kurumadan emeğinin karşılığının verilmesi yatar. Ee, ve biz e, işverenler olarak e, işçimizle işveren işçi ilişkisinden ziyade e, bir iş arkadaşı, ekmeğimizi birlikte paylaştığımız, kazandığımız ve birlikte paylaştığımız partnerlerimiz olarak görürüz. O nedenle bir asgari ücretlinin bin üç yüz lirayla da hemen hemen öyle çok da kolay geçinemeyeceğini bütün Türkiye gibi biz de biliyoruz. Bir işçi de biliyor bunu, işveren de biliyor. Gönül ne ister? Asgari ücret bin üç yüz lira değil, beş bin üç yüz lira olsun ister. Ama beş bin üç yüz lira ödeyebilmeniz için bir asgari ücretli çalışanınıza sizin o beş bin üç yüz lirayı ona ödeyip ardından sizin de para kazandığınız bir ekonomik ortamın oluşması gerekliliği söz konusu. bin üç yüz lira asgari ücretli alnının teriyle e, emeğinin karşılığını bin üç yüz lirayla da almayacaktır. Türkiye'deki açlık sınırı bin üç yüz liranın da üstündedir aslında. bin üç yüz lirayla bir insanın ev geçindirmesi eğer tek maaşlıysa çok kolay bir şey değildir. Önce bunları bir tespit edelim. Buradaki ana mesele asgari ücret üzerindeki vergi yükleridir. Bu vergi yüklerinin devlet üzerinden sübvanse edilmesi gerektiği bir ortam olduğunu defalarca ifade ettik. Rakamlar üzerinden konuşursak bin T L net maaş alan geçen sene bir asgari ücretlinin işverene maliyeti bin dört yüz elli altı T L idi. bin üç yüz T L asgari ücrete rakam belirlendiği andan itibaren işverene maliyet bin dokuz yüz kırk T L'lere geldi. Devletimiz bunun yüz T L'sini ben karşılıyorum, geri kalanı sana ait dedi işverene ve böylece rakam bin sekiz yüz yirmi sekiz T L, bin sekiz yüz otuz T L civarına geldi. Yani bir asgari ücretlinin işverene maliyeti geçen sene bin dört yüz elli T L iken bu sene bin sekiz yüz otuz T L civarına, yani dört yüz T L civarında bir artış söz konusu. Evet, devlet yüz T L'sini ben karşılıyorum dedi ama devletimizin geçen sene asgari ücretliden aldığı vergi rakamı ile bu sene asgari ücretliden almış olduğu vergi rakamı arasında devletin karı var. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Ee, Bu yük kaldırılabilir bir yük mü değil mi? Herhalde bir üç dört ay içerisinde belli eder kendini. Ancak bu yükün mutlaka ve mutlaka nihai mal ve hizmetlerdeki fiyatların artışına ve o mal ve hizmetlerdeki artıştan kaynaklı enflasyonda bir artışa, o enflasyondaki artışın bin üç yüz T L, üç yüz T L zam almış olan asgari ücretlinin cebine beş yüz T L yansıdığı bir ortam olduğunda asgari ücretlinin lehine olup olmadığı, kayıt dışına yönelmek zorunda kalan bir ekonominin ülkeye ne kadar fayda sağlayacağı ve aynı zamanda da maalesef bunu karşılayamayacak olanların işi çıkarmak zorunda kalacakları bir ortam ne işçiye ne işverene ne de ülkeye fayda sağlar. İnşallah bunların karşılığında asgari ücretten doğacak olan vergi yükünün önemli bir kısmının devlet tarafından karşılanması talebimiz maalesef yeterli oranda cevap bulmadı. Bir yüz T L gibi bir cevapla kaldı. Belki başka formüllerle, belki başka teşvik sistemleriyle bunun önünü alırlar diye umut ediyoruz.
Sabit tutulabilir mi bu vergi yükü? Yani diyelim ki geçen sene üç yüz lira, bu sene üç yüz olması gibi bu- böyle bir teklif olabilir miydi? Yani yapıldı.
Bu tekliflerin hepsi yapıldı ama maalesef karşılık bulmadı. Veya yeterli, yeterli oranda karşılık bulmadı diyelim. Yani yüz T L'lik bir karşılık var ortada. Ama artıştan kaynaklı bir yüz T L'lik karşılık var. Türkiye'deki tüm şirketleri tek bir şirket olarak değerlendirdiğiniz zaman e, asgari ücretten doğacak yükün e, Türkiye'deki şirketlerde e, vergilendirilmemiş kar üzerinden yüzde otuz ikilik bir karın bu e, vergi yüküne gideceği bir e, hesap sonucu ortaya çıkıyor. yüzde otuz iki kar zaten yok ortada. Yani karın yüzde otuz ikisi gidecek. E, mesele sadece karın yüzde otuz ikisi meselesi değil. E, mesele az önce de ifade ettiğim gibi mal ve hizmetlerdeki nihai fiyatlar, enflasyon, kayıt dışı ve aynı zamanda e, kayıt dışı ile birlikte istihdamın e, azalması, işsizlik sorununun ortaya çıkması gibi bir bazı handikaplar e, öngörüyorum açıkçası.
Yani tüketiciye yansıyacak yani.
Bu noktada e, dediğim gibi yeni teşvik modelleriyle inşallah bu sübvanse edilebilir. E, bir de mesele sadece bin liradan bin üç yüz liraya asgari ücretin çıkması değil, aynı zamanda asgari ücretten daha fazla alan e, diğer personellerin de doğal olarak bir zam beklentisi. E, bin liradan bin üç yüz liraya çıktığı zaman asgari ücretli demek en alt e, segmentteki işçi profili demek. E, en alt segmenttekini bin liradan bin üç yüz liraya çıkarıyorsan benimkini de bin yedi yüz liradan iki bin liraya çıkar diyecektir bir tekniker. Bir mühendis de ben üç bin lira değil de dört bin lira alayım diyecektir doğal olarak.
Bunların hepsi e, birer yük. E, İnşallah ülke ekonomisi olarak bunun altından da işverenler anlamında kalkarız ama çok bir tane örnekle bitireyim, tamamlayayım bu konuyu. Avrupa'da yüz euro net maaş alan bir işçinin işverene maliyeti yüz otuz altı euro. Bizde geçen seneki rakamları veriyorum. yüz T L e, net maaş alan bir işçinin işverene maliyeti yüz seksen üç T L idi. Bu seneki hesabı bir daha yapmak lazım. E, rekabet edemediğiniz bir ortamda dış ticaretiniz ve cari açığınızı da bu noktada iyi değerlendirmek lazım diye düşünüyorum.